Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda çikolatalı kurabiye yapacağım arkadaşlar. Hemen hızlıca malzemelerimi sayıyorum. Burada bir paket pudingim var çikolatalı. Burada bir su bardağı artı bir yemek kaşığı unum var. Bir su bardağından bir parmak eksik şekerim var. 100 gram tereyağım var. Bir yumurtam var. Bir paket kabartma tozum var. Ve biraz da damla çikolatam var arkadaşlar. Şimdi bunları hemen şöyle kabıma tereyağımı koyup oda sıcaklığında bütün malzemelerimi karıştırıp ele yapışmayan bir hamur yapacağım arkadaşlar. Şekerimi, unumu, yağımı koydum, yumurtamı da kırdım. Hemen şimdi pudingimi döküyorum üzerine. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve bir kaşık daha unumu ekliyorum. Kabartma tozumu ekleyip hamurumu yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar. Ele yapışmayan bir hamur yapacağım inşallah. Şöyle ele yapışmayan bir hamur yaptım. Şimdi istediğiniz büyüklükte şöyle toplar yapıp hamurumu tepsime yerleştireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi yaptım hepsini de. Şimdi şöyle damla çikolatalarımı şöyle şu şekilde istediğiniz kadar 3, 5 ne kadar koymak isterseniz şu şekilde kurabiyelerimizin üzerine yerleştireceğiz arkadaşlar. Fırınımda 180 derece açtım. Isınmaya bıraktım. Şimdi kurabiyelerimi pişmek için fırınıma götürüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim de pişti. Şöyle gördüğünüz gibi biraz da bisküviye benzeyen bir kurabiye. Videonun başına bunları size söylemeyi unuttum. Bu kabarmayan bisküviye benzeyen bir kurabiye. Şöyle çıtır çıtır, bayatlamayan, uzun süre tazeliğini koruyan bir kurabiye arkadaşlar. Çok da lezzetli. Görüntüsüne bakmayın. Çok lezzetli bir kurabiye. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Yapımı da çok kolay. Çok da lezzetli. Çocuklarınızın çok seveceği bir kurabiye. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.